Evet, Şaban Yılmaz'ın bir...
Dış kazık yan paçada bir sonuç çıkar mı Mustafa Bayram?
Valla buralarda çok etkili aslında Şaban Yılmaz. Özellikle keçi dikmesi oyununda çok başarılı. Bakalım ne yapacak?
Ekranın sağ alt köşesinde Nedim Gürel bir kez daha baskı uyguladı. Sağ üst tarafta Şaban Yılmaz.
Evet, içi.
Dış kazık iç paçada.
Evet.
Hemen sonuca gidebilir. Çeyrek finali adını Şaban Yılmaz mı yazdıracak? Kaçırdı.
Kazık.
Toparlanmak istiyor. Kazık dışta olduğu için sonuç alamadı.
Evet. O kazık iç taraflı olsa şimdiye dönmüştü.
Evet.
Ama yine de döndürdüğü için tebrik ediyoruz. Ve Serkan Sertürgün rakibi Şaban Yılmaz galip.
Sağ alt köşede de Fatih Atlı da Nedim Gürel'e göre çeyrek finale bir adım daha yakın değerli güreş severler. Çünkü o da arzuluyor. O da sonuca gidebilmek için atak üstüne atak güreşiyor. Evet, burada yüklendi ve sırt aşağı yenmişti Şaban Yılmaz. Evet.
Sonradan içe geçirmiş zaten. Evet, dediğimiz gibi.
Fatih Atlı'nın baskısı devam ediyor. Evet ve Orhan Okulu dolandı, bastırdı İsmail Balaban'ı. Evet, Yıldıray Akın Cengiz Han Şimşek mücadelesi de ekranlarda.
Öbür kadrajda, senin görmediğin kadrajda Nedim Gürel bir sakatlanma yaşadı. Fatih Atlı ile olan müsabakasında. Şu an sağlıkçı talep ettiler.
Orhan Okulu sol alt köşede künde pozisyonunda İsmail Balaban'a. Evet, buradan beline girdi Cengiz Han Şimşek. İç kazık taktı. Evet, bu arada İsmail Balaban güreşi nihayete erdi. Orhan Okulu'yu mağlup etti Sarı Fırtına İsmail Balaban.
Evet, Sarı Fırtına geri döndü. Hem de çok ciddi ebedi rakibi Orhan Okulu'yu mağlup ederek. Tebrik ediyorum Sarı Fırtına. İsmail Balaban, tebrikler.
Bir kez daha tekrarını izliyorsunuz. Günde atmak isteyen Orhan Okulu'ya sol paçasını öyle yakalamış ki kılçık oyunuyla Sarı Fırtına İsmail Balaban er meydanlarına bir döndü bir döndü.